Şefaat var mı? Varsa Kur'an-ı Kerim'de şefaatin olmadığını söyleyen ayetler de var. Onlar neyin nesi? Hepsinin izahı bu videoda. Öncelikle şunu bir izah edelim. Şefaati inkar edenler şöyle bir gerekçe ortaya koyuyorlar. Şefaat inancı insanları tembelleştirirmiş. Şefaate inandığı için gevşek olurmuş. Halbuki tarih boyunca ehli sünnet ulemanın hiçbiri ne de olsa şefaat var diyerek amellerde gevşekliğe teşvik etmemiştir. Tam aksine dünya tarihine şefaate inanan ehli sünnet Müslümanlar damga vurmuştur. Şefaati kabul eden alimler, salih zatlar farzlarla yetinmeyin, nafile ibadetlere ağırlık verin derken şefaati inkar edenler zaten sünnetleri, nafile namazları da inkar ediyorlar. Hatta kimisi beş vakit namazı bile üçe indirmenin derdinde. Şimdi değerli arkadaşlar, evet, Kur'an-ı Kerim'de şefaatin olmadığını beyan eden ayetler var. Mesela bunlardan Bakara kırk sekiz ve yüz yirmi üçüncü ayetler gerçekten çok dikkat çekici. Bakara kırk sekizinci ayette Allahu Teala buyuruyor ki: وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ şey'en ve lâ yuqbelu minhâ şefâ'atun ve lâ yu'khadhu minhâ adlun ve lâ hum yunsarûn. Kimsenin kimseden faydalanamayacağı, kimseden bir şefaat kabul edilmeyeceği, kimseden bir fidye kabul edilmeyeceği, kimseden bir yardım olunmayacağı o günden sakının. Bakara yüz yirmi üçüncü ayette de buna benzer ifadeler var. Peki mesele ne? Bu iki ayetin arasında Yahudilerden bahsedilmekte. Allah onlara verdiği nimeti hatırlatarak onları imana davet ediyor. Bu iki ayetin davetin başında ve sonunda gelmesinin sebebi ise şu. Yahudilerin şöyle bir inancı var. Müslüman olmamak için biz İbrahim ve İshak aleyhisselamın torunlarıyız. Bu sebeple Allah onların bizim hakkımızdaki şefaatini kabul eder diyorlardı. Müslüman olmadan, İslam'a girmeden kurtulacaklarına inanıyorlardı. Çok dikkat çekicidir. Allahu Teala onları imana davet etmeden kırk sekizinci ayette bu beklentilerini suya düşürdü. İmana davet ettikten sonra yüz yirmi üçüncü ayette de aynı şeyi tekrar ederek bütün kapıları kapattı. Ümitlerini yok etti. Yani bu iki ayet diyor ki şefaat yoktur. Evet ama kafirlere yoktur. İslam'a girmeyenlere şefaat yoktur. Kimse onlara şefaat edemez diyor. Müddessir suresi kırk iki ve kırk sekizinci ayetlerinde de bu gerçeği açıkça görüyoruz. مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي سَقَرْ Sizi sekara sokan, o yakıcı ateşe sokan şey nedir? Galu lem nekü minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Ve lem nekü nud'imul miskin. Biz garipleri, fakirleri yedirmezdik. Ve künnâ nehûdu ma'al hâizîn. Biz de ayetleri inkar edenlerle beraber batıla dalardık. Ve künnâ nükezzibu biyevmiddin. Ceza gününü biz de inkar ederdik. Hatta etânel yakîn. Ta ki o gerçek olan ölüm geldi ve bize perdeler açıldı. Femâ tenfa'uhum şefaatü şâfi'in. Onlara şefaatçilerin şefaati fayda vermez. Ayeti kerimede açıkça şefaatçilerden bahsedilmekte. Ancak şefaatçilerin şefaatinin onlara fayda vermeyeceği ifade edilmekte. Demek ki şefaat kimlere fayda vermez? Kafirlere asla fayda vermez. Nuh aleyhisselamın oğluna şefaat edemeyeceği gibi. Peygamber Efendimizin Hazreti Fatıma annemize dediği şey de budur. Kızım, babanın peygamber olmasına güvenme. Bazıları bunu alıyorlar, şefaati inkar etmek için kullanıyorlar. Halbuki Peygamber Efendimiz babanın bir peygamber olmasına güvenme. Baban peygamber diye babana güvenme. Orada babalık fayda etmez. Babana güvenme. Ama peygamber olan babana ümmet olursan o seni kurtarır demektir. Müddessir suresinde Rabbimiz şefaatçilerin şefaatinin kafirlere fayda vermeyeceğini ifade ederek kafirleri şefaatin dışında bırakmış oldu. Evet, şefaatçiler vardır. Ayetel Kürsi'de Allahu Teala men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Onun katında onun izni olmadan şefaat edecek kimdir? Yani ancak onun izin verdikleri şefaat eder. Yunus suresi üçüncü ayet-i kerimede de مَا مِنْ şefi'in, bir şefaatçi yoktur illa min ba'di izni. Ancak onun izin verdikleri müstesna buyurulmaktadır. Demek ki şefaatçiler var. Allahu Teala'nın izin verdiği kullar şefaat edecek. Meryem suresi seksen yedinci ayet-i kerime daha açık bir ifadeyle şefaatin varlığını ortaya koyuyor. La yemlikûne şefaate illa men ittehaze inde'r-Rahmani ahda. Rahman'ın huzurunda ahit almamış olanlar dışında hiçbir kimse şefaat edemeyecektir. Burada ahit söz, bildiğimiz böyle kavil söz manasında değildir. Kendisine ahit verilenler, kendisine güvence verilenler, yani kendisinden razı olunanlar demektir. Az önce okuduğum ayet-i kerimelerde de bu gerçek vardır. Allah'ın razı olduğu kullar. Bakın Yunus suresinde hatırlayalım, Allahu Teala ne buyuruyordu?
Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Ellezine amenu ve kanu yettekun lehumul büşra fil hayatid dünya ve fil ahire. İşte bu kullar Allahu Teala'nın imanlı ama günahkar kullarının kurtulması için Allah'a dua edecekler. Allah'ın onları affetmesi için yalvaracaklar. Allah'ın affına aracı olacaklar. Taha suresi yüz dokuzuncu ayet-i kerimede işte tam bu gerçeği ifade ediyor. يَوْمَئِذٍ لَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ إِلَّا مَنْ اَذِنَ لَهُ الرَّحْمَانُ وَرَضِيَ لَهُ قَوْلًا. O gün Rahman olan, son derece acıyan Allah'ın izin verip sözünden razı olduğu kullar müstesna kimse şefaat edemeyecektir. Allah'ın izin verdiği ve bağışlanma talebinden, o aracılığından razı olduğu kullar. Bu kullar aracı olur ve Allahu Teala bağışlar. Enbiya yirmi sekizinci ayet-i kerimede de şefaat olunanlardan bahseder. Şefaatçiler şefaat edecek, Allahu Teala'ya yalvaracaklar, aracı olacaklar. Şayet şefaat olunandan da Allah Celle Celaluhu razı olursa işte o zaman şefaatçilerin şefaati fayda verir. Enbiya yirmi sekizinci ayet-i kerimede de bu gerçek ifade edilir. Ve la yeşfa'ûne illâ limen irtezâ ve hum min haşyetihi müşfikûn. Onlar Allah'ın razı olduklarından başkasına da şefaat edemezler. Bazıları şefaati sadece bir ayet üzerinden giderek şöyle açıklıyor. Allah'ın razı olduğu kul, Allah'ın razı olduğu kula Allah'ın rızasını ulaştırıyor. Yani müjdeyi bir kula başka bir kulla ulaştırıyor. Bu şefaatçilerin fonksiyonunu yok saymaya yönelik bir yorumdur. Halbuki okuduğumuz ayet-i kerimelerde ve mâ tenfa'uhum şefaatü şafi'in. Şefaatçilerin şefaati fayda vermez. Burada faydalanmak ifadesi geçiyor. Yani bir kişinin, şefaatçinin başka bir kişiye faydasının dokunması ifade ediliyor. Ayet-i kerimelerdeki ince nokta bu. Şefaatçinin şefaatinin fayda vermesi söz konusu. Yevme izin la tenfa'u şefaatü. Şefaatin fayda vermesinden, yarar sağlamasından bahsediliyor. Şefaat dediğimiz şey Allah'ın rızasını alıp o kula ulaştırmak olsaydı bunun bir faydası söz konusu olmazdı. Şefaatçinin burada bir fonksiyonu yok çünkü. Şefaatçi aracı olur. Allahu Teala onun hürmetine diğer Müslüman, mümin, inanmış, imanını kurtarmış olan kuldan da razı olur. Razı olursa şefaati ona fayda vermiş olur. Peki şefaat edecek olanlar kimlerdir? Burada da Peygamber Efendimiz'e müracaat ediyoruz. Peygamber Efendimiz hadisi şeriflerinde bütün peygamberlere şefaat hakkı tanınmıştır buyurmaktadır. Yine başka bir hadisi şerifinde her peygamber kendi ümmetine şefaat edecektir buyurmuştur. Başka bir hadisi şerifinde El-Kur'anu şafi'un müşeffa'un ve mahilun musaddakun.
Kur'an şefaat edicidir, şefaati kabul edilmiştir buyurmaktadır. Kur'an'ın şefaatinden bahsetmektedir. Yine başka bir hadisi şerifte ümmetimden bazıları vardır ki büyük bir cemaate, bazıları vardır ki bir kabileye, bazıları vardır ki bir gruba ve bazıları vardır ki bir kişiye şefaat eder ve cennete girmelerini sağlar. Evet, ayetlerden ve bu hadis-i şeriften de anlaşılacağı üzere şefaatçinin şefaat olunana bir faydası dokunmaktadır. Aracılığı vardır. Dolayısıyla şefaat Kur'an ayetleriyle, açık ayetlerle sabit olan bir konudur. Şefaati inkar etmek, bu ayetleri yok saymak veya çok zorlama yorumlarla tevil etmektir. Allahu Teala şefaat hakkı vereceği kullarının şefaatine cümlemizi nail eylesin.